Dışarı çıkacağız. Gıy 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 alacaklarımızı alacağız. Ondan sonra hayatımıza devam edeceğiz. Giyinelim ufaktan. Size geceyi de göstereyim biraz abi burada. Artık gece. Çok sessiz her yer. Kimsecikler yok. Sessizliği biz bozacağız birazcık. Okey. Her şeyi aldık. Şuradan bu şekilde çıkıyoruz şimdi. Burası da benim oda böyle. yedi yüz yedi numara. Abi chill bir Tokyo Kawasaki gecesinden hepinize selamlar. Böyle bir manzara karşılıyor bizi. Güzel bir şehir manzarası olduğu kanaatindeyim. Gayet hoş gözüküyor. Esiyor, estikçe bu da böyle bir şey oluyor ya, bir tribe girmedim değil amına koyayım. Bakın beni gördü, otomatik kapı açıldı şimdi. Karşıda Lawson Store yüz var. Oraya gideceğiz abi. Bakın şurada. Bakın dayımızın bir tanesi geçiyor bisikletle. Sokaklar boş abi. Sokaklar boş. Hatta bakın direkt otelin çıkışında ananı bir dakika, ananı bir dakika, bir dakika, ananı bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ananı şaka mı? Otelin çıkışındaki amına kodumun Nissan R otuz dördü şaka mı amına koyayım? Ananın amı. Oha! Lan yeni gördüm. Abi yeni gördüm, şaka mı bu? G T A'daki gibi camını kırıp çalacağım şimdi. G T R amına koyayım bir de. Ananı s**eyim. Skyline Skyline yazıyor lan. Ananı s**eyim, bu ne? Oha!
Tiyatro.
Mesela vending machine fiyatlarına bakalım abi. Black Coffee var burada. Soğuk kahve. yüz yirmi yen koyayım. Çok da bir para değil. Ünlem çevirden bakarsınız. Ünlem çevir yüz yirmi yapın. Kaç para olduğunu öğreniriz. Su yüz lira abi. Böyle küçük bir beş yüzlük su yüz lira. Ama bu tabii vending machine fiyatı. Şimdi biz buradan karşıdan karşıya geçeceğiz. Karşıdaki Lawson'a bakacağız abi. Yeşil yanlı karşıya geçiyoruz baba. Burası Kawasaki eyaleti abi. Gibi çıktık böyle Batman gibi dolanıyoruz amına koyayım. Şimdi. Şimdi ben akşam yemeği yemedim. Gece yatmadan önce bir şeyler yiyeceğim. Bir de proteinli bir şeyler içeceğim falan. Bakın burada böyle şeyler de var. Hamburgerler, hamburgerler var. Bunları alıp abi ısıtabiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Sizin için ısıtıyorlar. Böyle böyle bir yer burası da. Hoş, hoş bir yer. Türkiye'de olmasını çok istediğim bir yer yani. yedi yirmi dört açık. Çok inanılmaz güzel şeyler var. Şunlar falan işte Cengel seviyor bunları. Böyle falan şeyler var. Şimdi ben böyle şeyler bakmıyorum. Biraz daha gelenekselci takılacağım bugün. Gerçi belki şunlardan takılabilirim. Abi içinde bir sürü meyve var. Hasta olmayız. Akşam bize şeker patlatır. Bir tane bundan alıp yanıma koyabilirim. Bunu abi yüz elli sekiz yen vereceğim. Şimdi burada çeşitli sosların mosların olduğu bir yer var. Bir sürü sos var. Genelde sosların fiyatları böyle arkadaşlar. yüz, yüz on sekiz, yüz sekiz bu civarda. Soslar ve baharatların fiyatları. Yumurtalar var burada. On, onlu yumurta galiba. iki yüz otuz iki yen, iki yüz on beş yen. Kaçlı bu? beş, evet, onlu yumurta. iki yüz on beş yen. Fena bir fiyat değil. Sepet rengi tam senlik. Oradan bile dalga geçecek ya. Burada noodle'lar falan filan var. Milk protein var. Geçen bunu denedim. Yok, bu, bunu denedim. Bu neymiş bilmiyorum. Denenir. Neyle olduğu önemli değil abi. Ver bir tane milk protein ver. Hmm, suyum bitti. Sular var. Abi mesela dışarıda küçük su yüz yen diye ya chat. Şimdi burada büyük iki litrelik mi? üç litrelik mi? iki litrelik suya yüz yen vereceğiz. Onu alalım abi. Attık. Burada böyle şey de satılıyor. iki litrelik yeşil çay satılıyor. Bu galiba yeşil çay. Burada işte kola satılıyor. Kolanın mesela fiyatını söyleyeyim size. bir buçuk litrelik kola iki yüz elli yen. Oradan şey derseniz. Bakın burada soda var. Aslında ben soda severim ya.
Soda gurmeliğim de vardır. Böyle bir tane melon soda. yüz yirmi yenmiş abi. bir litrelik melon soda yüz yirmi yen. Bunu da alalım. Bakın burada barley tea var. Yani yeşil tea burada. Burada işte güçlü yeşil tea. Bunda işte Yasemin çayı var. Ondan sonra burada buğday çayı var. Düz düz çay yapmışlar burada. Burada limon çayı yapmışlar. Gibi gibi böyle garip garip şeyler var. Burada da meyve suları var. Abi burada sizin en sevdiğiniz adamların böyle içecekleri var. Burada da Olaf için mamalar falan filan var. Ama burada köpeklerin geneli küçük olduğu için bunlar Olaf için değil. Yani burada hiç mi köpek, büyük köpek beslemiyorlar? Merak ettim. Ya da pet shoplardan mı almak lazım acaba? Çeşitli şeyler var. Burada da soğuk içeceklerin devamı var işte. Kahveler fiyatlarını görüyorsunuz. Fiyatlar bu şekilde. İşte Pepsi'ler bilmem neler var. Şurada biralar var ama bugün içmek istemediğimden almayacağım. Bak yüzde dokuz alkollü falan bunlar. Bayağı güçlü. Burada da işte Jack Daniels'ın şeyi var. Şöyle bir Antep fıstığı var. Bundan bir tane alalım diyeceğim de dur daha ucuzu var lan. Bir dakika. Daha ucuzu var. Şu daha ucuz. Şundan alalım. Alırım abi. Yerim abi. Walnut da yerim abi. Ver abi. Ha, burada böyle çeşitli başka şeyler de var. Krakerler, mrakerler. Ama Oreo'lar, Moreo'lar var chat. Oo, Pringles mı? Ananı s**. Ananı s**. Pringles'lar var lan. Bizim ülkede kalmadı artık tabii yani. Bakın, bakın pizza baharatlı. Abi pizzalı cips var. Ver ama denenir. Pizzalı cips. Başka var mı chat burada denemek istediğiniz bir şey? Şu Japon Pringles'ından mı alalım? Normal Pringles'tan. Bence Japon Pringles'ından alalım bir tane. Şu, şu, şundan alıyorum abi. Küçük Japon Pringles'ı. Şunlardan aldım. Fiyatlarına bakarız şimdi tekrar. Burada işte daha böyle şeyler var. Klasik donmuş gıdalar var yani. Ha, şurada daha çok yerleştiriyor diye bakamadım. Şurada abi karışık kuru yemişler var. Mix selection, carttırısı, curtturusu bilmem nesi. Elmalar var. Fındık fıstık var yine. Hmm, herhalde ihtiyacım olan bir şey yok ya. Çöp poşetleri, eldivenler. Dedem yaşlı ama bu saatte gece şu an ikiye yaklaşıyor burada galiba. Evet ikiyi geçmiş abi. iki on iki geçiyor şu an. Yaşlı dedem hala çalışıyor. Tam onigiri dediğiniz şu değil mi? Etrafı bilmem neyle çevrili olan şunlar. Hangisinden istiyorsunuz? Pembeyi aldım abi. Şurada bir tane pembe. Onigiri aldırdınız bana. Ben bunu beğeneceğimi düşünmüyorum açıkçası. Yani açık açık söyleyeyim. Ama şok olursam da şok olurum yani. Ha, ıslak mendiller, cartlar, curtlar var. Burada çikolatalar var. Çilekli çikolata, yaban mersinli çikolata. Dragon Ball Z anime şeyleri var abi burada. Şurada da böyle bir şey var. Ucuz yani. Harbi dedem bayağı yaşlı ama çalışıyor hala. Burada işte farklı başka cipsler var. Cookie'ler var abi. Cook, bir tane de cookie alalım chat. Oğlum ceb cebimize de bir tane banknot attık. O kadar havalı havalı çıktık ama götümüze girmesin ama. Yeşil paketli olan neymiş? Şu mu? Şu mu?
Bilmiyorum abi. Deneyelim. Let's go. Aldım. yüz yen abi bu arada. Ya fiyatlar hep böyle bu arada. yüz, yüz on sekiz, yüz sekiz, sekiz ve kat şey böyle sonu sekiz de bitiyor hepsi yani niyeyse. Burada böyle chocolate'lar var ama ben çok beğenmiyorum arkadaşlar chocolate. O yüzden almayacağım. Bunlar da alkol fiyatları bu arada. Galiba alkol yani bunlar. sekiz yüz carttırısı curtturusu. Yani şöyle iki litrelik bir alkol sekiz yüz sekiz yen abi. iki litrelik bir sake muhtemelen bu. sekiz yüz sekiz yen abi bu. Çok ilginç yani. Viskilerin fiyatları işte Red Label mesela bin sekiz yüz yen. Hani kafadan söylüyorum. İşte viskisi var, Suntory viski diye var. bin yedi yüz beş yen. İşte yedi yüz yene böyle başka bir viski var. dokuz yüz yene başka bir viski var. İşte aşağıda şaraplar var. Ya ben en çok şeye üzüldüm abi. Türk şarabı yok ya. Bizim şarabımız en kaliteli şarap koyayım. Ve yok abi, maalesef yok yani. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz dört yüz otuz lira. Türkiye'de kaç para olduğunu kendi kafanızdan şey yaparsınız. Şu gördüğünüz Red Label dört yüz otuz lira. Burada böyle üstünde Monster Hunter Wild karakterleri olan noodle'lar var. Aslında bunlardan da denemek lazım ama yani bunu bir kere yapacağız diye bir şey yok. Bir daha bir akşam şeyine çıktığımızda yani bir tane de kurutulmuş at almak istiyorum. Kurutulmuş at, kurutulmuş et almak istiyorum. Şu güzel geldi gözüme. Direkt bundan alıyorum abi. Bir tane de kurutulmuş et aldım. Başka da bir şey almayalım. Çıkalım artık, gidelim. Oo, kurutulmuş ahtapot var baba. İyi ananı sikeyim, sulu sulu yemem. Yok tamam, sağ ol. Tamam, bir tane de kurutulmuş et aldım. Hayatımda hiç yemedim. Burada ne varmış? Burada devam ediyor böyle cookie'ler mukiler. Bunlar Türkiye'de var, biliyorsunuz bunların ne olduğunu. Çartları, curtları. Şurada Doraemon'lu muhabbetler var. Mentoslar var aşağıda. Bildiğimiz bizim Mentos. Gumball'lı çeşitli şeyler var. Biraz daha çocuk şeyler var. Bakın burada yine böyle çeşitli şeyler var. Burada, bu neymiş lan? Dondurma gibi ama dondurma yapmamışlar. Külahta dondurma gibi ama koyayım. Dondurma yapmamışlar. İlginç bir şey ya. Neyse. Başka zaman, başka zaman, başka zaman. Her şeyi şimdi yemeyelim abi. Main, main ihtiyacım olan şeyleri aldım. Bir karında doyururuz. Bakın Puma'nın eldivenleri var burada. Adam Galatasaray peleriniyle geziyor diyen var. Bak bisiklet yağ, yağ falan satılıyor. Cycle Flashlight Power Up. Flashlight satılıyor. Cüzdan satılıyor. Bilmem ne satılıyor falan. Böyleli bir şey yani. <laughs> Socks abi, socks. Bir de çorap alacağım buradan. Burada daha pahalı çoraplar ama ihtiyacım var abi. Bir, bir çift çorap alacağım buradan. Ee, başka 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 başka. Anasını aldım ve tek bir kağıt vererek ödeyeceğim abi bu aldığım her şeyi şimdi. Hazır mısınız? Kulak çubuğu alayım. Koyayım. Kulak çubuğum yok. Kulağımdan yarak gibi sıvı akıyor. Vergileri hesaba katmadı Şaban. Bak abi bu bunlar çok iyi. Şunlar iyi. Bu toz mu? Toz. Abi bir de bir tane de yoğurt ya. Bura bir tane de yoğurt abi. Bir tane yoğurt. Bir tane çilekli yoğurt. Burası çilekli yoğurt. Buna da abi yüz otuz beş yen vereceğim vergisiyle beraber. Hello.
I can't speak Japanese.
Do you need a plastic bag?
No, no, no.
No?
No, my hotel is near. Arigato. Burada ekstradan vergi olarak da yazıyor chat. Şeyi göstereyim, şu ekranı göstereyim. Bakın burada ayrıyetten vergisi yazıyor. Burada normal şey yazıyor, fiyatı yazıyor. Oğlum bu plastiğin içine doldurdu. Ben bu plastikle mi gideceğim eve? Anlamadım amına koyayım. Kendimiz mi bunun şeyini yapıyoruz? Yerleştirmesini yapıyoruz. Arigato gozaimasu. Ha, bunu alıyorsun. Şuradan poşet alıyorsun galiba. Bu poşete sığar mı bu? Zor sığar. Dur.
No, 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 no. This, no. It, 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 it's seven yen.
Ah, okay. So, should I take this?
Are, are you okay? No, no, no. It's this.
I need this, yeah.
So, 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 seven, seven yen.
Yes, yes.
Are you okay?
Ah, okay, okay. Okay, yeah, yeah.
Sorry.
Actually, I, I can take one more.
Seven yen.
One more, one more. Two. Yes. Şimdicik şurada. Şunları paketleyek abi. Şeyi anlamadım ya. Verdi bana plastik poşetin içinde plastik poşetle mi? Hani gideceğim ondan sonra plastik poşetle geri döneceğim mi zannetti acaba? Onu tam şey yapamadım, ayıkamadım chat. Ama abimiz bizi iyi karşıladı sağ olsun. Dışarıya çıktık. Şimdi chat Kawasaki'deyiz. Otelimiz hemen karşısı. Otelimize gidelim. Japonya'da hala maske mi takılıyor? Abi Japon Japon şeyinin parçası ya. Japon kültürünün bir parçası yani bu. Maske takma işi. Geçsene yol boş diyenlere boydan. Geçsene la. Ha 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 ne kadar komik baba. Geldik otelimize. Alışverişimizi yaptık. Otelimize girişimizi yaptık. Harbi korku oteli gibi amına koyayım. Gelin abi gel. Şimdi kaç para ödemişiz? Şu anda satın aldıklarımıza cebimizden kaç para çıkmış? Önce bir bakalım. Sizi şuraya koyuyorum. Bakalım cep cihazcığımızdan ne kadar para çıkmış. Adamlar bir yenine kadar ödüyorlar yani. Bir yenin değeri kaç bilmiyorum ama kaç kaç para tuttu abi bizim aldığımız şeyler. Senin evden büyük oda. Ha ha ha. Arkadaşlar şu ana kadar yaptığımız bütün alışveriş iki bin iki yüz elli yedi yen tutmuş. Vergisi dahil. Vergi dahil fiyatı iki bin iki yüz yetmiş şey iki bin iki yüz elli yedi yen. Vergi dahil fiyatı göstereyim böyle şimdi birisi yersen mersen bir şey yazacak. Burada da abi on altı yen de şeyi ödemişim. E, aldığım poşetleri ödemişim on altı yen. Şimdi aldığım şeylere geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bir adet pizza tadında, pizza şeklinde bilmem nesinde cips. Bir adet yeşil ne olduğunu bilmediğimiz ama keşfedeceğimiz cookie. Bir adet maden suyu ananı patlayacak. Bu çocuğu suratıma patlayacak. Oo, karpuzlu. Okay, cool. Alright. Güzel. İyiymiş. Bir adet içerisinde otuz gram protein olan, neyli olduğunu bilmediğim, deneyip öğreneceğimiz protein tozu. Süt yani. Bir adet çorap. Bir adet e, yirmi iki gramlık tek yemelik Ee, Antep fıstığı. Yine yirmi iki gramlık tek yemelik ceviz. Kurutulmuş et. Muhtemelen kurutulmuş et yüz elli liradan fazladır Türkiye'de. Hayatımda hiç görmedim kurutulmuş et. Yemedim daha doğrusu. Belki görmüşümdür de. Hmm, yirmi dört gramında dokuz gram protein varmış. Gayet iyi bu arada. Bir adet onigiri. Bir adet yüzlü, şey iki yüzlü kulak tıkacı. Bir adet içinde nar, pembeli beyazlı bir meyve, portakal, ananas, mango, limon, üzüm, kivi, kiraz, muzun olduğu iki yüz gramlık bir meyve tabağı. Bir adet su iki litre. Bir adet Japon Pringles'ı. Abi bit artık ananı. Ee, bir adet çilekli yoğurt. İki tane de kaşık atmış benim çilekli yoğurt aldığımı görünce. İki tane de kaşık atmış. Bunları aldık abi. Toplamda bunlar beş yüz lira tuttu abi. Açıkçası bayağı bir ucuz. beş yüz elli lira bayağı bir ucuz abi. Bu çocuğu verdiği bin yere bak, yarısı yok koyayım kağıdın ya. Bu çocuğu ısırdınız mı bunu? Ne yaptınız abi? Yarısı yok kağıdın. Şaka mı? Çıkmayacağım dışarı. Amına koyduğum eve yeni girdik ya. Onigiri'den başlayalım. Sizin içiniz bir rahatlasın. Onigiri'yi baştan patlatayım ben size. Yosunlu onigiri aldı enayi. Yatakta yemek yemek haram ve günah. Oh my god man. Elimle mi yiyeceğim amına koyayım bunu? Bu niye böyle oldu? Yiyorum abi. Afiyet olsun chat. Koyayım bunda çiğ balık mı var? Ananı ya. Ya bu çiğ tüylerim diken diken oldu. Allah'ım bu çiğ balık işini niye yapıyorum? Bok gibi koyayım. Şu balığı pişirin yerinde daha lezzetli oluyor. Bir deneyin bir kere ya. Anneni kokuya bak. Yüce Tengrim sendeyim. Puh anana, puh ananı bacını, puh amına, puh amına. Pişir ya, pişir ya. Ne olur pişirin abi, yalvarıyorum ya, yalvarıyorum. Ver şundan yiyek biraz amık. Hah. Kendime geldim. Güzel cips, baya güzel. Hemen abi kulak çöplerini deniyoruz. Evet, gerçekten çok iyi. Evet, şöyle size de yakından göstereyim şaka şaka. Tamam, kulak çöpleri gayet iyi. Beğendim. Kurulmuş et. Abi hayatımda ilk defa yiyeceğim. Pastırma sayılmaz kurumuş et. Böyle bir kurumuş eti hayatımda ilk defa yiyeceğim. Abi bu ne ama? Bu sos mu? Üstüne mi döküyorum bunu? Bozulmasın diyor. Şimdi böyle bir kurumuş et var. Deniyorum.
Okey, protein için yenir. Tadı fena değil. Beğendim abi. on üzerinden buna bir snack olarak bakıyorum. Atıştırmalık olarak bakıyorum. Abi on üzerinden evde olsa yerim yani. Abi o zaman pizzalı cipsi denetiyorum. Deniyorum abi, tadına bakıyorum. Hmm, bayağı mozzarella. Düz mozzarella abi. Başka bir tat yok. Mozzarellalı cips. Pizza cips değil bu, mozzarellalı cips. Güzel. Güzel. Evet. Peynirli cips. Ama güzel yenir yani. Abi güzel. on üzerinden yedi. altı buçuk. Bu şey.
Ee, merhabalar, ben Kadıköy'de vegan oldum şimdi. S C V'yim. Anam babam kasap, ben veganım. Ee, elinizde acaba vegan olarak bir şeyler var mıydı acaba?
Bu o koyayım. Bu vegan vegan bu amına koyayım ya. Üf, sevmem vegan yarrakları. Eh amına koyayım git. Yok fıs abi. Ver meyve. Oğlum yoğurt çıktı. Dandik pakette. Yoğurt ve parçalar. Deniyorum. <clears throat> Güzel. Bildiğimiz meyveli, karışık meyveli yoğurt. Tabi bizim karışık meyveli yoğurtların içerisinde ne kadar meyve vardır? Orası soru işareti ama bunun içinde bayağı bir meyve vardır muhtemelen. Japonya olduğundan mütevellit. Güvenimiz tam abi. Dubai'ye gidip bir kere ağzıma işletsem hayatım değişir ha. Şu kuru yemişlere bakalım. Antep fıstığı. Japon Antep fıstığı testi. Bir kere Antep fıstığı değil, Siirt fıstığı bu. Tamam, ben onu anlarım abi. Siz şimdi yatın aşağıya. Sit down dog I'm global. Ama çok az tuzlu ya. Ama güzel. Ha yeter. Gel yedik.